Şimdi ekonomiyle devam edelim, halkın cebiyle devam edelim. İstanbul, Ankara ve İzmir'de halk ekmeğe zam geldi efendim. Hemen Ankara'ya dönelim. Ebru Balıkçı karşımızda, detayları ve fiyatları ondan alalım. Ebru?
Üç büyük şehirde Ankara, İstanbul ve İzmir'de bugün itibariyle halk ekmeğe zam geldi ve üç büyük şehirde de halk ekmeğin fiyatı üç lira oldu. Biz de şu an Ankara'da bir halk ekmek satış mağazasındayız ve hemen şöyle gösterelim. Elimde gördüğünüz bu ekmek iki yüz elli gramlık bir halk ekmek. Bugüne kadar iki liradan satılıyordu. Bugün itibariyle ise artık üç liradan satışa sunuluyor. Aslında geçtiğimiz günlerde Ankara Büyükşehir Belediyesi bir açıklama yapmıştı ve ekmeğe zam geleceği ifade edilmişti. Ankara Büyükşehir Belediyesi o açıklamada birçok kalemdeki zama vurgu yapmıştı ve mecburi bir artış olduğunu ifade etmişti. Ve iki bin yirmi iki Mart'tan itibaren unda yüzde seksen, mayada yüzde seksen bir, elektrikte yüzde altmış yedi, doğalgazda yüzde yetmiş beş, işçilikte yüzde otuz yedi, nakliye ve büfe payı maliyetlerinde yüzde otuz dokuz ve diğer kalemlerde ise toplamda yüzde on yedilik bir zam oldu ve bu nedenle halk ekmekte de fiyat artışının zorunlu kılındığı ifade edilmişti. Yalnızca Ankara'da değil bu arada, diğer üç büyük şehirde de ekmeğe zam yapıldığını söyleyebiliriz. İstanbul'da iki yüz elli gramlık bir halk ekmeğin fiyatı bir buçuk liraydı ve bugün itibariyle yüzde ellilik bir zamla üç liraya yükselmiş oldu. İzmir'de ise geçtiğimiz Haziran ayında bir zam yapılmıştı ve iki buçuk liradan satılıyordu İzmir'de halk ekmek. Bugün itibariyle ise üç liraya yükselmiş oldu. Şimdi Ankara'da ise iki yüz gramlık normal bir ekmek dört liradan satılıyor. Bu arada hatırlatalım, Ankara Büyükşehir Belediyesi hiçbir kar amacı gütmeden tamamen maliyetine satış yapıyor. iki yüz elli gramlık bir ekmeğin fiyatı bugün itibariyle iki liradan üç liraya yükselmiş oldu. İki üründe daha zam yapıldı. Örneğin kepek ekmek iki yüz elli gramlık bir kepek ekmek üç liraydı ve bugün itibariyle dört liradan satışa sunuluyor. Yine iki yüz elli gramlık bir köy ekmeği ise üç lira yirmi beş kuruştu. Yine köy ekmeğine de bir liralık bir zam yapıldı ve toplam dört lira iki dört lira yirmi beş kuruşa yükselmiş oldu. Bugün itibariyle üç büyük şehirde İstanbul, İzmir ve Ankara'da halk ekmeğin fiyatı üç liraya yükseldi.